Arkadaşlar videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar bir önceki videoda Discord sunucusunun reklamını yaparken Discord'daki yazıların bir kısmını ifşalamışım, bir şey olmuş yani. Mozaik oraya gidememiş. Ee, yani sansür atamamışım. Ve bir takım mesajlar ortaya çıkmış. Bunu e, sizlere de söyleyeyim. Bunların hepsi şaka amaçlı yazılmış bir şeyler zaten. Bunu anlamışsınızdır salak değilseniz. Neyse şu an konu o değil. Arkadaşlar açıklama kısmında Discord sunucumuz var. E, katılıp bizlerle beraber oyun oynayabilirsiniz. Ufacık tekrardan söylüyorum. Çünkü e, videoyu çektikten sonra alıyorum ben bu kaydı. Arkadaşlar videodaki yanımda olan kız arkadaşımız, kız kardeşimiz daha doğrusu on beş yaşında. Ee, kesinlikle ona karşı hiçbir şekilde ciddi anlamda onu kötü etkileyecek şekilde bir zorbalama söz konusu değil. Zaten videoda onu biz zorbalamadık. Zorbalayamadık. Asıl amacım e, onu çıldırtmak olacaktı. Fakat e, çıldırtamadık çünkü kendisi de konuşamadı. O yüzden onu pek fazla bir şey yapamadık. Böyle oldu. Olsundu. Güzel oldu bence video. Ama bizde birazcık kısa oldu. Kusura bakmayın. İlerleyen zamanlarda tekrardan yüksek uzun videoları kanala götüreceğim. Atacağım. İzlersiniz, izlemezsiniz. Çok da umurumda değil. Ama izlerseniz beni mutlu edersiniz. İzleyenleri canı kol İzleyenleri canı gönülden çok seviyorum ve çok teşekkür ediyorum. İzlemeyenlerin de anasını götünü şaka yaptım. Onları da çok seviyorum. Hadi gelin videoya geçelim. İsim neydi bu arada?
Başak.
Başak mı?
Evet.
Lan benim eski platonik aşkım. <laughs> Neyse o zaman ben kaydı açıyorum.
Tamam.
Tamam ben bir giriş yapayım sonra beraber maça geçeriz, tamam mı?
Tamam. Sorun yok.
<laughs> Hepinize merhaba ve bugün sizlerle beraber Valorant'ta bulduğum bir kadınla, daha doğrusu kim böyle olmaz ki. Ya kadın, kadın ya bak gene kadın dedim. Gerçi kadın amına. Arkadaşlar kız on beş yaşında. Ve ben bunu ilk önce ben troll maksat konuşamıyorum ama.
Başlattın mı? Başlatıyor musun?
Lan bir sus lan. Başlattım başlattım. Arkadaşlar kız on beş yaşındaymış. Bunu ben şimdi öğreniyorum. Ben bunu normalde e, o benle yaşıt falan sanıyordum. O yüzden bir takıma davet edeyim dedim. Geldi amına. Neyse bugün
Zaten her yerim uyuşmuş okulda uyumaktan.
sus artık ama. Zaten arkadaşlar e, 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 neyse lafı uzatmak istemiyorum. Bu arkadaşla bir Valorant'ta maç atacağız. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bu arada video tek bunlarla bitmiyor. Video devam edecek. Bu arkadaş gelemese de Valorant kayıtlarımız devam ediyor arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ananı sikeyim. Oyun çöktü amına. Ne düşünüyorsun ama? Ah, pardon mikrofon bastım.
Ne diyeceğimi düşünüyorum. <laughs> Bilmiyorum, bir maçı başlatırsan başlat.
Başlatayım mı yoksa düşüreceğim mi?
Bir maça bir bakalım. Güzel olursa şey falan yaparız.
E şimdi ben <clears throat> radyanit olduğum için <clears throat> amına koyayım bir şey konuşuyoruz ya. Niye hemen karşılaşıyoruz?
<laughs> Bana kötü oynuyorsun dedin. <laughs>
Deli ama.
Selam beyler bayanlar.
Abi kız var.
Selam. Ne olmuş yani?
Ben ne alacağım?
Sat.
Yine aha bir tane daha kız geldi.
Ben kız değilim amına koyayım.
Sen değil lan Yusuf oğlum senin, ben nasıl kız sanabilirim?
Kim ben bu
E, Neon, Neon falan da alabilirsin varsa Neon.
Oğlum bu kız mı erkek mi?
ben bu haritada hiç oynamadım ki. Bilmiyorum nasıl.
Arkadaşlar bu arada e, burada yaşananların hepsi tamamıyla trolldür. Haberiniz olsun. Hiçbir şekilde gerçeklik bağı yoktur. Bunu da baştan söyleyeyim, sonra gelip salak salak şeyler yazmayın. Küçük kız kardeşimiz de oyun oynuyor. Biz de onunla beraber bir video çekelim dedik.
Ne, ne kadar sürecek?
Yansımam bu.
İlk defa mı kız görüyorsun oğlum?
La oğlum bir dur amına koyayım ya.
Boş hayal kurma.
Ne diyorsun kanka, ne anlatıyorsun? Viper yaşın kaçtı acaba? Kızdan ses yok ama.
Abi kız gitti. Abi kız harbiden gitti.
Anneannemler falan var evde, laf ediyorlar buradan sonra.
Abi bu ne? Herkesin annesi evde mi oluyor? Çalışmıyor mu oğlum anne?
Annenle dedim, annenle dedim.
Ne? Buz mu atacaksın kanka?
Ace Ace.
Tamam buz işte.
Viper ananı sikeyim ben senin.
Lan oğlum kıza niye sövdün şimdi? Ben bunu nasıl yayınlayayım?
Kız olması bir şey değiştirmiyor.
Çıkarttım ağzınızdan, konuşun.
Ben onu lollipop sandım ya, o kadar küçük müydü?
Tamamını sokmadım, kusura bak.
Sage net kız bu arada.
Ne zannediyorsun ki?
Abi.
Evet.
<laughs> Abi kızı şu an zorbalıyorlar.
Oy.
Oynayıştan belli.
Arkadaşlar en baştan beri tekrar bir susam.
Giyiliyor. Giyiliyor mu da?
Mal ama. Abi şimdi ben bu videonun başlığını ne yapacağım? Video çok kısa oldu. Ananı!
Sen nesin?
Bunlar ne konuşuyor la? Reis engelli misin? Abi Reis tam ben ya.
Ya salak silah niye atıyorum?
Mal ama. Ne yapıyor lan? A K P shut F P.
Oğlum sen harbiden Arapça biliyor musun lan?
Kanka.
Bro, you're not funny.
Ne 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 ne?